Ünlü kişisel gelişim uzmanı ve yazar Zuhal Erdem, yılın ilham veren kadını seçildi. Bu akşam gerçekleştirecek olan ödül töreninde Erdem'e bu prestijli ödül takdim edilecek.
Ablanızın tabağını niye koymadınız?
Babacığım, birazcık anlayış göstersen mi? Zuhal Erdem oldu olalı bir iş yemeğine bile çıkmadı. Bu çok özel bir ödül.
O ne demek öyle? Ablanız doğduğundan beri adı Zuhal Erdem'dir. Zuhal Erdem olmak da neymiş öyle ya? Düpedüz, modern, üfürükçü. Bana bak, ne ödülüymüş o öyle? Sen atomu falan mı parçaladın lan?
Ben bu yola çıkarken yanımda üç kız kardeşim vardı. Şimdi bu yolda sayısız kardeşle yürüyorum. Sevmeyi hatırlayalım kardeşlerim. En çok hırpalayıp ihmal ettiğimiz, bazen de en büyük haksızlık ettiğimiz kişiyi. Kendimizi sevmeyi hiç unutmayalım. Küçük pişmanlıklar iyidir. Bazen hepimize lazım. Hayat aşkla başladı. Sen aşkla doğdun. Aşk ruhun şifasıdır. Unutma. O başımıza gelen ilahi plandır.
Sen atomu falan mı parçaladın lan?
Bulunmaz sizin gibi evlat. Kolay mı o babayı idare etmek?
Yok kendi ayakları üzerinde duran özgür kadınmış da babasının kölesi, asosyal, hayatsız, güçlü kadın işte. Hepimizin hayatı batıyor sana. Çünkü çılgın bakire istiyor ki bütün kız kardeşleri kendi gibi kız kurusu olsun.
Yüzüm bile görmedin ama birbirimizi asırlardır tanıyoruz sanki.
Daha yüzünü bile görmediği birini bu kadar kaptırabilir mi insan? Artık gerçekten seni merak etmekten çıldırmak üzereyim. Merhaba. Bir arkadaşımı bekliyorum.
Beni bekliyorsun.
Aşk dilinizden hiç düşmüyor. Ama biz sizi hep yalnız görüyoruz.
Ben aşk yaşıyorum. Hem de birden fazla kişiyle. Yapamazsın Zuhal. Senin duvarların var.
Tayfun ben.
Altında kalırsın.
Zuhal Hanım da bir gün illallah eder kocaya kaçarsa o zaman göreceğim ben sizi.
Hadsiz! Kızım bana yeminli bana! Babasına yeminli!
Küçük pişmanlıklar iyidir.
Bazen hepimize lazım.
Rahmetli anneniz bunların tadını bile bilmez.
Sen mezardaki annemin hayatını yaşıyorsun diye bizim de ölmemiz lazım değil mi abla?
Biz hepimiz küfeciyiz aslında. İçinde hep başkalarının yükleri.
Atıp gitsen yükünü, bu seni kötü bir insan mı yapar peki?
Sen neden böylesin?
Doğru zaman var, doğru adam var, ilahi plan var.
Tesadüf diye bir şey yok.
Tüm dünyanın kullandığı bir flört aplikasyonu. Fake hesabın hazır. Adın Zeynep. Binlerce seçenek ya, şuna bak.
Seç beğen al diyorsun yani.
Of, bu çok iyiymiş.
Terzi kendi söküğünü dikemiyor mu? Zuhal Erdem'in hayatında aşk yok mu?
Fake hesaba gir ve o adamı bul.
Yalnızlık diye bir şey yok. Doğru zaman var, doğru adam var, ilahi plan var.
Bu ülkede kadınlar arkandaysa sırtın yere gelmez.
Yuvadan bir kuş daha uçuyor ya, evin annesi yasta.
Dört kardeşiz biz. Abla olmak bir değil, üç tane kalbinin olması gibi bir şey. Sesini bile duymadım, yüzümü bile görmedin ama birbirimizi asırlardır tanıyoruz sanki.
Sen benim için çok yeni bir şeysin. Daha önce başıma hiç gelmemiş bir şeysin.